Dikkat edin, bende balık yok da.
Öyle arsızlar ki var ya. Gözünün içine bakarak kafasını kovaya sokmaya çalışıyor.
Makineyi sarmam lazım ama sarmıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz şey yapalım. Hop hop. Aksiyon böyle. L R F'nin aksiyonu bu şekilde arkadaşlar. Sizlere daha en iyi nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Bu kadar emeğin karşılığında bir beğeniyi hak ediyoruz sanırım. Henüz kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız anlık olarak videolara ve canlı yayınlara erişim sağlayabilirsiniz. İçerik hakkında da duygu ve düşüncelerinizi de paylaşabilirsiniz. İyi seyirler. Selamünaleyküm değerli dostlar. Gazi Fishing YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. L R F avı yapacağız. Kendi yapmış olduğum dörtlü bir sistem var. Bunu ikili, üçlü, dörtlü yapıyoruz. Bir adet Carolina kurşun. Dört tane kösteği var. Takımın bir kösteği Carolina kurşunun peşine geliyor. Bir tanesi üstünde, diğerleri daha yukarıda. Bu iğneleri de kendim özel olarak yaptım. Nasıl yaptığımı daha önceden YouTube kanalımda paylaşmıştım. Silikonun kaymaması için özel bir uygulama var. İlerleyen günlerde ofis ortamında bu detaylı bir şekilde bu anlatımı yapacağım. Şimdilik ava odaklanalım arkadaşlar. Takımı köpükten şu şekilde açıyorum. Her iğneyi işaretliyorum. Açarken herhangi bir sorun olmuyor. Karışıklık olmuyor. Bakın şuradan da bir numarayı açtığımız zaman artık takım sorunsuz bir şekilde açılmış olacak. Üst tarafta fırdöndü bırakıyorum. Bu fırdöndüye de makineden gelen klipsimizi bağlayarak takım hazır bir vaziyete geliyor. Silikonları taktıktan sonra artık kullanabiliriz. İçeriklerin devamının gelmesi, Gazi Fishing YouTube kanalının büyümesi için beğenilerinizi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olduğunuz zaman da bildirimleri açarsanız hem canlı yayınlardan hem de yeni videolardan anında istifade edebilirsiniz arkadaşlar. Ben silikonları takacağım. Siz de bu sırada henüz kanala abone olmadıysanız abone olabilir. İçerik de hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. İyi seyirler. Takımdan bahsettik. Şimdi sıra geldi. Bu avda ve birçok avımda kullanmış olduğum silikonlar. Lucky John Ayık Sayılı arkadaşlar ve Fujin Baby Worm yapı olarak birbirine çok benziyorlar. Sarı ve Glove aynı zamanda arkadaşlar bu şekilde koyu zıt renkler. Hepsini takacağım, hepsini deneyeceğim. Bu silikonları takmadan önce boylarını biraz küçülteceğim. İstavritin daha rahat bir şekilde yutabilmesi için. Şimdi bakalım uygulamayı da yapalım ve avımıza devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi silikonların boylarını oldukça ufalttım. Bu şekilde çok daha avcı oluyor. Tek tek kösteklerimize bağlayacağız ve ardından avımıza başlayacağız. İlk silikonumuzu garolin altından takacağız. Lucky John Aying Tail sarı, yani limon rengi arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde oldukça avcı, tam kuyruk üstünden. Evet, bu da tamam. Hadi bakalım dostlar, bir rastgele bir beğeni alalım. Lütfen beğenileri ihmal etmeyelim. Abone olmayı da unutmayın. L R F avların devamının gelmesini istiyorsanız da yorum olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. İlk atışı <laughs> yaptım ve şu an kamışın ucunu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Hop, küt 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 küt. Çok iyi ya. Bam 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 bam. Evet, şöyle suda ben parıltısını görebiliyorum. Hop. Aşağısı kayalık. Bir taneyle başladık ama boy enfesto arkadaşlar. Boy çok güzel. Devamı daha güzel gelecek inşallah. Atışımızı yaptık. Hafiften dibe inmeye başlayınca
Bayağı gidiyor ama ha.
mesafe güzel değil mi? Evet. A'dan Z'ye hop, evet şu an kütürdetti. Bir tane aldı. Evet, bir tane aldı.
Çok güzel bir duygu. Çünkü A'dan Z'ye tamamıyla kendi işçiliğimiz, kendi fikrimiz. Oh, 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 oh. Bu balıkları aldıktan sonra senden kafalanmasını alayım Kadir. Ortalığı iyice aydınlatayım. Şu aksiyonu tüm heyecanı ile yansıtmak istiyorum. Hop. Her şey çok güzel. Tek şey kayalıklar biraz bizi zorluyor.
Buraya gelsene abi.
Buradan, evet, buradan atacağım bundan sonra.
Ha olsun buraya.
Hop. Oha.
Adam çaparaya bak Gazi abi.
Çap. <laughs> Harika ya. Vallahi harika. Çok güzel. Yani şimdi bu boylar kelle ya.
Boylara bak.
İndir aşağı bir göster. Umarım görünüyordur. Şöyle bir de çatalım birbirine. Boylar gerçekten çok güzel. Şimdi diyecekler vardır ya bu L R F işte keyfi şu bu, bu inanılmaz bir keyif. Yani şu an oltanın ucuna bir balık bindikten sonra ikinci balığın da binme anı, üçüncü balığın da binme anı hepsi apayrı güzellik. Boylarda çok güzel. Enfesto. Atışımızı birlikte yaptık. Şöyle. L R F avlarında havadaki balona çok dikkat edin. Kapattık arkadaşlar. Yavaş yavaş dibe süzülürken aksiyon vermeye başlıyoruz. Hop. Evet. Evet. Hop. Oh, oh, oh. Vay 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 vay. Oo, oo. Oo. <laughs> Yo, gel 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 gel.
Fena değil mi?
Yegen şuraya bak. Bak bak bak.
Al sana bir ışık tutayım.
Sen bak bak. Yok o su <laughs> şeyden mi aldı bu?
Görünüyor mu acaba? Aha.
Niye böyle yaptı? Çılgın attı bu. E tabii tersten almış o yüzden.
Aa, biri tersten almış bak.
Vallahi fena bir aksiyondu. Bakın arkadaşlar, bazen balık kendini asar.
Aksiyon çarpı iki.
Sen tuttum zannedersin. İşte o olaylardan bir tanesi yaşandı. Çok güzel bir aksiyon yaşattı. Teşekkür ediyorum. Atışımızı yaptık. Yine aksiyon vererek başlıyoruz.
L R F avlarında beş yüzlük binlik makine, biraz daha light spin'e kaçacağım derseniz iki binlik tercih edebilirsiniz. Ortalama makine ağırlıkları yani yüz seksen iki yüz gram, bir tık daha böyle güzel makinelere yöneldiğiniz zaman yüz elli grama kadar düşebiliyor. Evet, bu sırada bir vuruş aldık. Kamışlar hop bir seksenden başlayıp ooo, oo, çok iyisin be. Çok iyisin be. Oh, çok çok iyisin. Çok çok iyisin. Aksiyon tavan. Yani arkadaşlar çok samimi söylüyorum. Çapari'de yirmili yirmili çekeceğime bunda böyle birli ikili direkt bütün her şeyi iliklerinize kadar hissedebiliyorsunuz. İkiliyi de bir tanesini az önce düşürdüm ama olsun. O aksiyonu yeter. Gerçekten o aksiyonu yeter. Glow olan Ayıksa ile gelmiş arkadaşlar. Hepsi de maşallah çok güzel balık alıyor. Bütün takmış olduğum silikonlar güzel bir şekilde hakkını veriyor. Bir maşallah alalım. Güzel gidiyoruz. Suda hareketli. O yüzden işimizi kolaylaştırıyor. Boş çekmedik. Normalde hep söylüyorum L R F yapacaklar böyle kovayı doldurmak şu bu ama yok arkadaşlar, denk getirdiğiniz zaman doğru şeyleri yaparsanız çok, evet şu an olduğu gibi hem çok güzel keyif alırsınız hem de kovanızı doldurursunuz. Şu an karanlıkta oltanın ucunu ben görüyorum ama siz ne kadar net görebiliyorsunuz bilmiyorum. Oltanın ucu aslında beyaz. Aksiyonun görünmesi gerekiyor. Hop.
Ne düştü abi?
Bir şey düştü değil mi?
Ha. Senin maşan mı düştü?
Maşa burada.
Aa şey düştü.
Ne?
Bir takmak vardı, o düştü.
Hadi ya.
Ee, neyse. Düştü.
Var mı çakman?
Boktan bir şey kaldı.
Hayır, başka var mı?
Arabada var.
Hop. Evet. Bu sefer biraz suya yatıracağım. Balıkların geliş anını görmeniz için. Hop.
İkili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ava devam ediyoruz. Güzel bir atış yapalım. Atışımızı yaptık. Biraz çökmesini bekliyoruz ve ardından tık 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 tık. Hop. Vuruş geldi. Peşine şimdi birazdan balık gelecektir. Evet. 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 İlk balık geldi. Oh, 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 oh. Yavaş yavaş. Hop. Çok boşluk verdirmeyin çünkü balıklar hareket ederek takımı dolaştırabilir. Şu an kamerayı biraz öne çevireyim. Bakın arkadaşlar. Hop. Biraz daha sarayım. Kamerada görünmesi için. Hoppala. Ya bakayım. Çifter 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 çifter. Ne güzel sağa sola yanlıyorsun ya. Boyu çok iyiymiş. Boyu gerçekten çok çok iyi. Bir tane ama yaşattığı aksiyon paha biçilemez. Hop.
Üç mü?
beşte üç harika. Oh.
Beşte üç mü? Beşi de tamamlaması zor oluyor şimdi canım. Her seferinde de, değil mi?
Yok.
Beş biraz ekstrem oluyor. Aslında tamamlar da sıkıntı şu. Beşi ararken diğerlerini kaybedebiliyor.
Tabii o riski var. Hoppa. Oo, kamışın. <laughs> Arkadaşlar. Boylar enfesto. Şu an kamera göğsümde bağlı olduğu için sizlere göster gösteremiyorum ama dikkat ederseniz iki elde serbest kayalıklardayım. Bunu sağlayan bir aparat var. Kamış tutma bacak aparatı diye geçiyor arkadaşlar. Dilerseniz bu ürünü mağazamızdan veya gazi fishing nokta com internet sitemizden tedarik edebilirsiniz. İnanılmaz kullanışlı bir alet, araç diyelim. Görmüş olduğunuz gibi eller serbest, balığı çıkartabiliyoruz. Silikonlarla oynayabiliyoruz. Çok muhteşem bir e, şey diyelim araç. Atar atmaz. Of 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 of.
Nasıl adam?
Hop hop lan kamışın ucu. Vay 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 babam, vay babam, vay babam.
Bazen bu sefer oldu gene.
Olmadı mı?
Allah!
<laughs> Ya dört, o her zaman olmaz. Dur dur bekle, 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 bekle. Şöyle bu anı arkadaşlar şöyle.
Ama şu kafadaki de iyiymiş ha. Onu salsam daha çok büyür mü acaba?
El...
<laughs>
<laughs> Çok iyi ya, çok iyi. Arkadaşlar şöyle kendi hazırlamış olduğum özel iğneler. Seç beğen al Kadir'cim.
Ver bakayım.
Sen al. Silikonun kaymasını önlüyor arkadaşlar. Bunların hepsini anlattım. Hepsi YouTube kanalında mevcut. Tek yapmanız gereken o videoları izleyip söylenenleri uygulamak arkadaşlar.
Ben bir yandan da cep telefonuyla şu vuruş anını çekmek istiyorum. Umarım telefon bir kazaya kurban gitmez.
Yemliğe mi yatırdın abi?
<laughs> Ya bir yandan da şimdi oltanın boşluğunu almam lazım. Alamıyorum. Ama evet.
Ya ikinci, ikinci bindi bu arada.
Evet. <laughs> Küt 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 küt. Küt. Kütürdetenler, kütürdetenler. Hadi. Hop. Hop. <laughs> Aslanım benim ya. <laughs> Ulan dur lan. Nereye yüzü?
Balık şurada geziyor.
Geziyor geziyor. Su üstü yaptı herhalde. Evet. Şimdi gel bakalım. Döne döne gel. Döne döne gel. Hop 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 hop.
Lenmiş.
Vay vay. Oltanın ucuna bakın.
Bunun olmasa dörtlenecekmiş.
Evet, o da olacaktı ama.
Biz kaçlandık?
Size bakalım Kadir Bey. Oo, Kadir Bey de getiriyor. Kadir Bey boyu uzun olduğu için beşli yaptı. <laughs> Hadi ya.
<laughs>
Mehmet. <laughs>
Şu,
Gapari.
şurada şey var. Heh.
<laughs>
Yardıma ihtiyacım yok mu?
Bunu çekmem lazım ya.
Dikkat edin, bende balık yok da. Öyle arsızlar ki var ya. Gözünün içine bakarak kafasını kovaya sokmaya çalışıyor.
Makineyi sarmam lazım ama sarmıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz şey yapalım. Hop hop. Aksiyon böyle. L R F'nin aksiyonu bu şekilde arkadaşlar. Sizlere daha en iyi nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Bu kadar emeğin karşılığında bir beğeniyi hak ediyoruz sanırım. Henüz kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız anlık olarak videolara ve canlı yayınlara erişim sağlayabilirsiniz.
İçerik hakkında da duygu ve düşüncelerinizi de paylaşabilirsiniz. İyi seyirler. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Hop. Hop. Vay vay vay. Vay vay babam vay. Vay babam vay. <laughs> Oltanın ucu kırılacak. <laughs> Fullledik arkadaşlar.
Dörtlü mü?
Dörtte dört şöyle. Oltanın ucunu da gösterelim. Harika. Silikon gaparisi L R F için on numara beş yıldız.